Merhaba, ben Hülya Ük. Evliyim, bir oğlum var. Mesleğim kuaför. 40 yıldır güzellik sektöründeyim. Kendi işletmem var. Oriflame hayatıma nasıl girdi onu anlatmak istiyorum. Oriflame benim için bir aşk, bir tutku oldu. Çünkü asla yapmam, kataloğu dükkanıma sokmam diyen bir kişiyken arkadaşımın ısrarıyla bir kremini denedim. Cilt eksemaları olan bir kadındım. Cilt alerjileri olan bir kadındım. O yüzden korkularım vardı. Bir de network'ten bıkmıştım. Bana gelen teklifle ay iş anlamında kendi işim var, ne gerek var Hülya. Tabii ürün kalitesini gördükten sonra, cildimin rahatladığını gördükten sonra onun setini almak için üye oldum. Nasıl bir şey? Kendimi inanılmaz hissettiğim anlardı o duygular. Çünkü alerjileri olan, hiçbir şeyi kullanamayan bir kadının belki o zaman o kişi beni anlayabilir. Ama benim hayatımı değiştiren cilt bakım seti gerçekten birçok kişiye de ilaç oldu. Belki birçok kişinin de bu problemlerine cevap oldu. Oriflame hayatım, hikayem aslında cilt bakımımı almakla başladı. Benim hayatım ondan sonra gerçekten çok değişti. İş anlamında düşünmediğim ama sonra başarı planı görüp karar verdiğim ve ben de yapabilirim dediğim bir iş oldu. Aslında bir B planı oldu. Bu B planı belli bir süreçte beni olan kazançlarımı eşim de gördükçe, kendim de gördükçe çok şaşırdım ve benim işimin yanında ekstra bir gelire geçmiş oldum. Artan bir gelire. Bu gelir de tabii ki bütçemizi çok daha rahatlattı. Çünkü esnafsın, esnafın ne zaman ne yapılacağı, işimin ne kadar randımanlı olabileceği, vergisidir, algısıdır, kirasıdır derken bu gelen gelir benim için hayatımda muhteşem yenilikler yaptı. Daha rahat bir yaşam sundu bana ve artıları bir sürü kadına para kazandırmayı, bir sürü kadının cebine kiminin 100 lira, kiminin 200 lira, kiminin 500 lira, kiminin 2000 lira, kiminin 4000 lira gelir, 5000 lira gelire götüren bir ekibe sahip oldum.
Üst danışman oldum. Direktörlüğümü aldım. 1000 dolar ödülümü aldım. Bir direktör çıkardım. 1500 dolarımı aldım. Ve muhteşem Yunan adalarına gittim. Kıbrıs ve 9 tane deluxe otellerde ağırlandım eşimle. O yüzden Oriflame'de değişen hayatlardan biri de benim ve bundan o kadar mutluluk duyuyorum ki insanın hayatı bu kadar mı güzel olabilir? Bu kadar mı muhteşem bir şirketin içinde olabilir? Ve şu yaşadığımız bu süreçte pandemi sürecince ve bizim mekanlarımız kapandı bir esnaf olarak ve 3 aylık bu sürede Oriflame'in kazancıyla ailemi, evime destek olmaya devam ettim. Teşekkür ederim Oriflame. Beni bu yola destekleyen Aurora ekibinin öncü lideri Nurten Sarıtaş'a öncelikle teşekkür ediyorum. Çünkü bunu bize iş olarak öğreten güçlü bir kadın öğretmenimiz. Onunla her zaman gurur duyuyoruz ve Aurora ekibinde olmaktan çok mutluyum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.